İnsanların aklı varlığın sırlarını kavramaya kafi değildir. Bu sebeple herkesin aklını teslim edeceği bir öğretici gereklidir. Peygamberler dünyadan göçtüğü için onlar dahi bugün öğretici sayılamaz. Tek öğretici Yüce İmam ve onun yeryüzünde yaşayan vekilidir.
Müjdeler olsun baba. Gayrı İlteber başımıza dert olamayacak. Emrettiğin gibi onu öldürdük. Kimse de şüphelenmedi.
Pekala. Fatimiler, Karmatiler ve diğerleri şimdiye dek İslam topraklarını Yüce İmam'a bağlı olanların eline vermek için çalıştılar. Ama Yüce İmam'ın gerçek varisi bizim kuracağımız ve özünü batınilikten alan kutsal devlet olacak ve bu devlet Şelemzar'dan yükselecek. Sen de onun ilk tohumunu attın ha. Mekke ve Medine'de Yüce İmam'ın varisleri adına bir hutbe okunacak. Abbasi halifeliğini bu topraklardan sildiğimiz gibi, şimdi de Müslümanlar adına hareket eden Selçukluları ve onların etrafına toplanan ahmakları bu topraklardan silip atacağız.
Şelemzar'dan şeytanların sancağını indirip kendi sancağımızı dikmek için emirlerini beklerim baba.
Turna bir müddet İlteber'in yerine vekalet edecektir. Onu bir an evvel başarısız kıl ki Melikşah oraya tez yeni bir emir atasın.
Meraklanmayasın baba. Turnanın başına öyle bir bela saracağım ki çırpındıkça batacak.
Sanki babam şu kapıdan çıkacak. Kollarını bana açacak gibi hissederim.
İnsanın sevdiğinin yokluğuna alışması zordur Turnam. Ben de babamın acısından bilirim. Ama vakit her derdin şifasıdır. Bu zorluğu da birlikte aşacağız.
Sancar Bey, saraydan haber geldi. Sultanımız sizi ivedilikle huzuruna bekler.
Emir İlteber'in vefatıyla alakalıdır belli ki. Şimdi gitmem gerek. Tez vakitte yanına geri geleceğim. Ana sen burada kalasın.
Sencer Bey, Emir İlteber bugün dükkanları teftiş edecek, yeni gelen tüccarları karşılayacaktı. Gerekli her malumata sahibim. Gidip yapılacakları tertip edeyim.
Şimdilik lüzumu yoktur Erbatur. Şelemzar'ın işleri bir gün daha bekleyebilir. Sen anamla Turna'yı muhafaza edesin. Ben yarın alakadar olacağım.
Ama Emir İlteber işleri yarım kalsın istemezdi. Bunu en iyi ben bilirim. Yıllardır yaverliğini yaparım.
Bugün yas günüdür Erbatur. Başka acele iş yoktur derim. Ben vazifeden dönünce alakadar olacağım.
Şelemzar kifayetsiz gulamların ve Turna Hatun'un eline kalmış. Hal böyleyken herkes kendini kurtarmalı.
Turna Hatun'un yası varken bunu yapmak yakışır mı Faysal Bey?
İmdi alacaklarınızı istemezseniz bir daha alamazsınız. Turna Hatun imdi de Sencer Bey'i arkasına almış. Size dirhem koklatmaz. Ben bugünleri düşündüğümden Emir İlteber hayattayken bütün alacaklarımı kurtardım. Sonra benden borç istemeye gelirseniz size borç vermem bilmiş olun. Anlayacağınız bugün paranızı kurtardınız, kurtardınız.
Kesin kızım. Turna Hatun, bilirim acınız vardır. Lakin merhum babanızın borçlu olduğu birkaç tüccar sizi görmek için ısrar eder.
Gelsinler.
Daha sonra gelseler kızım. Şimdi vakti midir harç borç işinin?
Tasalama başulağına. Bir dinleyelim bakalım. Neymiş dertleri?
Başınız sağ olsun Turna Hatun. Sizi böyle bir vakitte rahatsız etmek istemezdik. Lakin babanızın bize yüklü borçları vardır. Bu borçlar ne vakit ödenecek bilmek isteriz.
Babamı daha bugün toprağa verdik. Daha yeni cenazeden geliriz. Hiç mi vicdanınız yoktur?
Vicdanımız vardır elbet. Lakin doyurmak zorunda olduğumuz ailelerimiz ve yürütmemiz gereken işlerimiz de vardır. Emir İlteber borcunu ziyadesiyle geciktirmiştir. Borcumuzu biz bugün isteriz.
Benim babam bugüne dek kimseyi mağdur etmemiştir. Borçlarımız en kısa vakitte ödenecektir.
Daha fazla bekleyemeyiz Turna Hatun. Biz bugün paramızı isteriz. Yoksa senetleri icra ederiz.
İtibarımızı yerle bir etmek isterler. Bunu çiğnetmemek boynumun borcudur. Beni acılı bir kız çocuğu sananlar Şelemzar'a nasıl sahip çıktığımı görecekler.